Herkese merhaba, harika bir hafta diliyorum. Ee, bu hafta böyle yağmurlu, sisli, puslu bir hafta ile başlıyoruz aslında. Hava şartları çok ruhumu etkiliyor benim. Eminim sizin de çok etkiliyor. Hava açık ve güneşliyken içimize dolan huzur, e, hava kapalı olduğu zaman daha böyle kasvete bırakıyor. E, tutun ki gökyüzü de böyle o kadar karman karışık ki e, biz de hem hava hem gökyüzünün bu etkisi hem sürüklendiğimiz durumlar biraz işin içinden çıkılmaz bir hale getiriyor bizi. E, ben gökyüzü karmaşık derken e, bunu yanlış anlamanızı istemiyorum. E, bu karmaşıklık sadece bizim hayatımızdaki karar vermekle ilgili olan durumları birazcık çıkmaza sokuyor. E, çünkü cumartesi günü Terazi burcunda bir dolunay yaşadık. Terazi burcundaki bu dolunay ve dolunay süreci başladığımız işleri bitirmeyi, kafamızdaki, hayatımızdaki birçok şeyi artık bir neticeye vardırmayı, sonlandırmayı ve bir şeyi artık sonuca götürmekle ilgili harekete geçmeyi anlatır. İşte tam bu aşamada böylesi karmaşık bir gökyüzünün bize sağlıklı bir karar vermekle ilgili etkisi olacak mı, olmayacak mı? Biraz bunu konuşmak istiyorum. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Biraz bunu anlatmak istiyorum. Bugün on sekiz Nisan iki bin yirmi iki. Ay Akrep Burcu'nda başlıyoruz güne. Ee, ve Ay Akrep Burcu'nda duygusal olarak büyük kararlılık, tutarlılık e, ve duygusal olarak esnememeyi getirir. <clears throat> Yani oradaki gücünü daha önce orada biriktirdiği travmatik etkilerden alır ve duygusal olarak her şeyi e, zor olarak algılar. Şimdi böylesi bir duygusal olarak tutukluluk e, olan gökyüzünde e, Güneş ve Plüton'un da bir karesi var. Güneş bizim kendi benliğimizi, egomuzu, kendimizle ilgili gücümüzü anlatırken Plüton da dönüşümdür. Yani e, buradaki savaşlarımız biraz kendimizle olacak gibi e, ve kendimize çok e, haksız ve hiç e, eleştirisel ve bu anlamda muazzam bir direnç ile karşı karşıya kalabiliriz. Ee, dışarıda da hayatımızda da işte yöneticiler, e, bizden daha büyük insanlar, biraz daha böyle otorite figürleriyle ilgili bir e, çatışma enerjisi olabilir. E, Güneş ve Plüto karesi akşama doğru etkisini sürdüreceği gibi bu haftaya da aslında yayılan bir etkisi olacak.
Yani burada e, yıkıcı, e, manipüle edici, e, takıntılı e, davranışlardan e, ve zihinsel manipülasyon süreçlerinden uzak durmamız gerekiyor. Bu enerjiyi daha yumuşak, daha içsel e, ve e, aslında bizim hayatta e, en kızdıklarımız, bize en zarar verenler e, bizim e, en iyi öğretmenlerimizdir. Sınıfta da öyle değil mi? Yani yumuşak, böyle tatlı tatlı ders anlatan bir hocadan e, çok fazla hani korkmadığımız için, panik olmadığımız için hı hı der geçeriz. Ama böyle ben sizi sınavda bundan sorumlu tutacağım, siz bunu çalışmazsanız şöyle olur, böyle olur. Bizi böyle son derece disiplinli olmaya zorlayan ve en kızdığımız hocaların dersleri de e, kalıcı olur ve biz o dersleri hayatımız boyunca unutmayız. E, aslında hayatımızdaki zorluklar ve bize sorunları yaratan kişilerin de az ve öz olarak anlatmak istediği bize bir şey öğretmek. E, saat beş sıralarında ayın e, Güney Ay düğümüyle güzel bir kavuşumu var. Yani bu e, geçmişteki travmaların, çocukluğumuzdan itibaren yaşadığımız, duygusal olarak hezeyana uğradığımız her şeyin yüzeye çıkması e, ve bizim sağlıklı karar vermemizi e, engelleyecek olan bir durum. Yani gelecekle ilgili olan kaygılarımız artarken geçmişe dayanarak karar vermek gibi olasılıklar var. E, bunun çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Akşam saatlerinde <clears throat> Ay ve Neptün'ün bir üçgen açısı var. E, bu bizim e, aldanma, aldırtılma, kandırılmayla beraber ilham gücümüzün böyle daha böyle duygusal enerjinin aktif olduğu, hayallerimizin arttığı bir saat dilimi olacak. Ve yirmi bir otuzdan e, saat işte yirmi bir kırka kadar e, Ay ve Jüpiter'in çok güzel bir açısı var. İşte biz bu saatlerde ağzımızdan çıkan sözlere e, çok dikkat edelim. Söz büyüdür derler ya hep. O yüzden e, istek, dilek, niyet, e, bu konularla ilgili hayallerimizi gerçekleştirmek yönünde böyle sanki olmuş gibi düşünebiliriz. Çünkü Ay Akrep. Yani burada lütfen lütfen sevgili arkadaşlar, ben onu daha önce düşünmüştüm. Ben bunu bugüne kadar çok istemiştim. Olmadı olmadı. Ne olur bunlara takılmayın. Akrep sizi aşağıya çeker. Akrep hiçbir zaman ha ha hi neşe mutluluktan bahsedemeyiz. Karamsar bir enerji, savaşçı bir enerji. Yani bırakalım kendimizle savaşmayı. E, ardından akan saatlerde gece yarısına doğru e, Venüs'ün Uranüs'le çok güzel bir açısı var. Merkür'ün Venüs'le çok güzel bir açısı var. Yani e, küs olduğumuz insanlara bir şeyler yazmak, arkadaşlık, dostluklarımızla ilgili kırgınlıkları düzeltmek, kendimizi daha iyi ifade etmek için aslında gece yarısı böyle ilham gücünün arttığı, e, rüyalarımızın bize çok mesaj niteliğinde olduğu bir zaman dilimi. O yüzden e, Gece saatlerinde enerji biraz daha yumuşuyor. Salı günü artık Ay Akrep Burcu'ndan akşam saatine doğru Yay Burcu'na geçiyor. E, bu da duygusal olarak Akrebin kasvetli enerjisinden böyle daha serbest bir enerjiye dahil olmuşken şuna dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Ay Mars karesi var. E, yönsüzlük ve bir anda bu kadar özgürlük e, bizi bazı yanılgılara sürükleyebilir. Yani onu da öğreneyim, bunu da öğreneyim, şunu da alayım gibi bir yönsüzlük ve kararsızlık etkili olabilir. Tutun ki artık çarşamba günü Güneş Boğa burcuna geçiyor ve sevgili Boğa burçlarının doğum günlerini kutluyorum. Gün içerisinde ayın aldığı açılar var ve bunlar birazcık çarşamba günü zorlu gibi. Lütfen önemli anlaşma, sözleşme, e, iletişim, telekomünikasyon bu gibi konularda ayaklarımızı yere sağlam basmak, e, böyle hayaller ve umutlar ve ümitler doğrultusunda ilerlemek e, biraz sağlıklı olmayabilir. Lütfen tedbirli, garantici ilerleyelim. E, çünkü biz Terazi burcunda bir dolunay yaşadık. Belli ki bu ay, yani bu on on dört günlük süreç içerisinde ilişkiler, ortaklıklar, bitişler, başlangıçlar, yepyeni projeler, işte bugüne kadar kaybettiğimiz, hep haksız duruma düştüğümüz birçok konuda hak, hukuk arayışı, birçok böyle bastırılan konuların yüzeye çıkması ve artık bu konuyla ilgili kendimize yatırım yapmakla ilgili güzellik adına, estetik adına, alışveriş adına e, hareketli bir hafta olacak. Ama hani e, burada şimdi ay, e, pardon Güneş Boğa burcuna geçtikten sonra sahip olmak, konfor alanını korumak, harekete geçmekte zorlanmak etkili olacak. En nihayetinde Güneş Boğa burcunda işte benim yerim iyi, e, ben buradan hareket etmeyeyim der ve mevcut olan durumunu korumaya çalışır. E, oysa ki hareketli bir gökyüzü var. Bu kadar hareketli olan gökyüzünde bir rotayı belirlemek e, farkındalığımızın da olması gerekiyor. Zaten zira artık Perşembe ve Cuma gününden sonra Ay Oğlak Burcu'na geçtikten sonra e, gökyüzündeki açılar gayet iyi. Herhangi bir atılım, anlaşma, sözleşme, bitişler, başlangıçlar, işte tüm bu konularla ilgili Perşembe gününü değerlendirebiliriz. Ee, bunun dışında gene Cuma günü de Ay Oğlak Burcu'ndaki sürecini sürdürüyor ve gene ayın almış olduğu çok güzel açılar var. Öğleden sonraki saat diliminde bol bol iletişim trafiğinin, sosyalleşmenin, ilişkilerle ilgili işte tamam mı devam mı kararlarının aslında olabileceği bir süreç. Cumartesi pazara girmeyeceğim çünkü cumartesi pazar anlatmam gereken apayrı uzun bir video olacak. Cumartesi günü önemli gözüküyor.
Kadersel önemli etkileşimler var. En azından bu hafta lütfen ilişkilerle ilgili bir dolunaydan sonra ilişkileri e, kendi lehimize e, çevirmek e, veya ilişkilerde bir karar verme süreci konusunda baskı uygulamayı şöyle bir perşembe cumaya bırakalım derim. E, bu arada kendi içimizde kendimizle ilgili kızdığımız, öfkelendiğimiz, bırakmak istediğimiz ne varsa şöyle bir okları kendi iç dünyamıza çevirelim. E, dış dünyayla ilgili çok mutlu olacağımız, hoşnut olacağımız bir enerji yok. O yüzden e, kendi dünyamızda kendimizi bir gözlemleme yolculuğu yaparım derim. Görüşmek üzere.